Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Five Nights at Freddy's Ultimate Custom Night oynayacağız. Birazcık sesini kısacağım. Tamam. Şimdi ben daha bir 5-10 dakika önce skorumu 2600'den 2800 yaptım ama ben 207 2700'lük bir skor oluşturdum. Şu neydi onun adı? Şöyle göstereyim. Şu DD Ripple hani seçtiğinizde böyle gelmiyor bir tane yeni bir karakter ekleyen. İşte o geldi ve bana bir karakter ekledi. Sonra Shadow Bonnie falan geldi ama geçtim nasıl olursa. Şimdi 3000'lik bir challenge deneyeceğim. Yani 3000 biraz zor. Benim için zor en azından. Yani mesela bak şu ikisinden nefret ediyorum. Şu da. Lefty açayım mı? Açayım mı? Hadi ne olacak? Bir şey olmaz. Phone Guy'ı da 20 açacağım. Şunun taktiğini biliyorum. Ama onu açmak ama beni çok korkutuyor. Nedense. Yani tipi çok korkunç. Help'i de açalım. Şimdi bu skorumuz 2000 bizim böyle. Müzik meni açacağız. Ya bunu açamıyorum. Doğru, videoda bunu açamıyorduk. Unuttum. Şunu açamayacağım maalesef. Neyse. Oldum ben. Bu birazcık beni zorluyor ya. Yani buradan bunu açıyorum. Phantom Freddy falan geliyor. Ondan sonra bu Old Man falan geliyor böyle bir şeyler bir şeyler. C, M, C ile uğraştırıyor. Ona şuna Z ile ışık tutmam gerekiyor falan. Zaten bunlar engelliyor benim buna ışık tutmamı. Açalım. Seni 20 açayım. Hadi bakayım. 20 değil mi? Yani bence iyi. Şu bayağı basit ama şimdi bize fener lazım. Ya bunlar nasıl diyeyim? Ben bunu test ettim yine. Şey diyenler olabilir mesela, niye Golden Freddy veya Withered Bonnie'yi açmıyorsun diyebilir ama zaten Golden Freddy geldiğinde arkadaşlar direkt hemen kapatmam gerekiyor maskeyi. Ben hemen direkt tak diye kapatamadığım için beni zorluyor birazcık o. Freddy beni çok korkutuyor o kamerada. O yüzden yapıyorum. Toy Freddy zaten hayatta açmam. Niye tırsıyorum ki? Niye korkuyorum? Aç lan seni 20. 20 <laughs> değil mi? Bro. Bruh. İlk bir şunu bir dizirim. Hepsinden bir tane kullanacağım ben, hadi bakayım. Challenge boşa gitmesin. <laughs> Zor oluruz yemin ediyorum. Seni açamıyorum ya. Evet, bunu açamıyorum. Seni 10 açacağım. Hala 2800 yapamadım. 2800 çok fazla yani. Bunların hepsini ben açmadım. Ya şu bir de beni aşırı korkutuyor. 100 derecelerin üstüne çıkarsam yiyorum ben jumpscare'da.
Ne açabileyim? Açayım başka. Sen birazcık şeysin ne bileyim. Jumpscare yani böyle. Bunun gibi böyle ışık, bunun ışıkla bilgisi yok ama hani aşırı ekranı doldurduğu için zaten bunu açamam. Bununla bu olmaz yani. Sen 20 açayım mı lan? Deneyeyim mi? Hadi 20 deneyeyim. Daha ne açalım? Bir de açalım, bir bakayım. Başka. Bunu açardım ama ben açmama izin vermiyor. Tıkladığımda açamıyorum yani. Evet, öyle bir sıkıntım var. Neyse. Öyle bir sıkıntı çok kötü işte. Bu arada şu Springtrap falan onlar havalandırmadan geldiği için yani seni açayım ya. <laughs> Seni açacağım mecburi. Mecburi seni açtı zaten. Başka bir seçeneğim yok. Tabii 2008 geçmem lazım benim. Ne açayım başka? Kesin 20 açıp böyle tak diye 3000 direkt. Zor olur ya. Ne açayım? Phantom Mangle çok şey böyle çok ses rahatsızlığı yapıyor böyle. Kulağım kanıyor biraz. Ben niye bu kadar düşündüm abi? Giriyorsan gir ya, değil mi? Hiç gerek yoktu. Golden Freddy mi Withered Bonnie mi? Golden Freddy. 5 atacağım. Jumpscare yiyeceğime %100 eminim. Hem de %100 bakın. Ya da seni değil de. Seni 10 açıyorum. 20 açıyorum lan, hadi bakayım. Şimdi benim bunda geçmem. Benim. İmkansız benim bunda geçmem. Ama deneyeceğiz. Niye olmasın? Niye geçmiyor? Bismillah. Evet, başlıyoruz. Bekliyoruz. Mesela şu geldi mi? Nerede? Tırt oluyor. Ay şunu geldi lan. Abi çok karıştı ya şey. Işık tutmama izin vermiyor. Bak şu şeyler geliyor. Abi 20 açık olduğu için. Her şey niye o kadar aniden geldi az önce? Ya ben nasıl jumpscare yemedim? Aman Allah'ım, nasıl yemedim?
Thank you for depositing 5 coins.
Gidebilir miyim? Şimdi abi abicim de bu kadar zor ama bir tane daha lazım ya fast coin. Tek istediğimiz fast coin'i ne yaptın oğlum? Hayır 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 abi ışık lazım, ışık abi. Acil ışık. Çıkmamız lazım yani, kusura bakmayın.
Hayır dur oğlum. Çok geldiniz bir anda üzerime çullandılar.
I wanted to ask you something.
Ben buna geçeceğime hiç inanmıyorum. Hiç geçeceğim diye bir umut yok içimde. Hiçbir şey bana bunu geçeceğimi söyleyemez.
Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Işık lazım. Hayır bak şimdi ayvayı yiyeceğiz işte. Işık ışık ışık. Arkadaşlar. Uf, yemin ediyorum. Direkt basacaksın aslında şey. Direkt Enter'a bastığında direkt bir tane fast coin lazım.
Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Hayır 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 hayır, ışık lazım, ışık lazım, ışık. Işık lazım, ışık lazım abi. Işık. Işık lazım. Ben yanlışlıkla Z ile sabahtan beri farklı tuşa basıyorum. Işık lazım ben de. Hayır ya. Tut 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 git. Pislik herif. Bunu geçeceğime hiç inancım yok. Geçersem iyi olur. Ama videoda çünkü. Videodayız. Evet. Nasıl bir bahane bilmiyorum. Videodayız bahanesiyle belki geçeriz, bilmiyorum. Bunu geçeceğim yani. Hayır ya, sen ne alakası? Ben buna global müzik açtım abi. Açtım da yani şimdi açmasam diyeceğim. Açmadım. Güzel gidiyor. Bunu geçeriz herhalde değil mi? Ha, geçeriz geçeriz. Sıkıntı yok, geçeriz. Left'i birazcık sıkıntı yaptı bu yüzden. Çünkü elektrik burada önemli yani. Hem şu 20 açık. Hani şeyden hani bunda yerde çok biriktiği zaman tabii bunun Nightmare Freddy geliyor ve jumpscare atıyor. Zaten elektrik bunda çok önemli yani. Elektriği yersen nanay. Bitti olay. Geliyor geliyor. Abi dur ama abi ışık lazım. Balon boy çık. Balon boy. Abi çıkar mısın? Bak ışık lazım. Yemin ediyorum bu kadar niye zora girdim ben yine ya.
Bak geldi yine ya. Allah'ım cenabet herifler geldi yine ya. Git git balon boy. Balon boy. Balon boy git. Birisinden yiyeceğim diye korkuyorum yani. Ki oyun korku oyunu, Allah'ım ne kadar mantıklı bir açıklama yaptım be. Oyun korku oyunu olduğundan korkuyor olabilir miyim? Daha bir dakika bile mi olmadı gerçekten? Şaka yapıyorsun. Sen şimdi bana bir dakika bile geç. Sen bana şu an bir dakika bile mi geçmedi diyorsun ha? Ya bir dakika bile geçmedi. Vay be. Evet şu an bir dakika oldu. Sadece şu an bir dakika. Evet. Mükemmel gameplay ile. Evet harbi mükemmel ya değil mi? Ama ben bunu çok açık. Neyse açık bırak, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Lan. Abi bir şey oldu. Yedik yedik. Yedik. Bir şey oldu. Hayır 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 hayır.
Please thank you for depositing 5 coins.
Ben nasıl yemedim? Ben nasıl yemedim yalnız?
Hello?
Soru sormayın bana nasıl jumpscare yemediğimle ilgili.
Hello? Well, if you're hearing this, then you made it to day two.
Nasıl yemedim ben gerçekten bilmiyorum bu arada.
Congrats. I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Abi hayır. Ya. Çok ne bileyim çok yedim gibi bir his var içimde, bilmiyorum.
It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know. Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Hı.
I also want to emphasize the importance of using your door lights.
Konuşma be adam ya.
There are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right
Please
Dedim değil mi ben sana?
outside your doors. So if you
Abi yapma ya. Kapı çalıyor.
or someone on your cameras, be sure to check your door light.
Ne alaka? Korkuyorum abi. Arkadaşlar bakın.
You might only have a few seconds to react.
Yemin ediyorum ki şu an.
Not that you would be in any danger, of course.
Bak lefty gelirse yine.
I'm not implying that. Also, check on the curtain at Pirate Cove from time to time.
Hayır, aynen, yok left. Left değil mi? Left.
The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Left olması lazım. Hayır bak bilerek onu engelliyor.
I guess he doesn't like being watched.
Aç.
I don't know.
Aç. Senden jumpscare yemek istemiyorum tekrar.
Anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon.
Der misin Balon Boy? Balon Boy. Çok sıkıntı Balon Boy. Balon Boy yemin ediyorum çok saçma bir şey ya. Niye Balon Boy eklenmiş bu oyuna? Hayır bak geliyor yine. Abi gelmeyin ne olur ne olur. Bıktım. Bittim artık sizden.
Please deposit. Thank you for depositing 5 coins.
Niye sürü halinde bebek bana saldırıyor ya? Herkes beni istiyor yemin ediyorum. Ben tek kişi hepinizle nasıl uğraşabilirim? Arkadaşlar bence geçiyorum yalnız. Left'den gidiyorum. Ama açık. Geçiyor muyum? Geçersek mükemmel olur bu arada. Yemin ediyorum geçmek istiyorum artık. Geçebilir miyim? Geçebilir miyim? Bitti, bitti değil mi? Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Az kaldı, bitiyor. Şu an yersem çok pis yani. Ve bitti. Bitti. Evet arkadaşlar. Amacımız tabii ki de ne yapmaktı? Bir skorumuz bizim hani en iyi skorumuzu geçmekti bizim amacımız ve geçtik. O yüzden mutluyum. Çok mutluyum hem de. 2900. Bu yani. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.